Merhaba arkadaşlar. Anlayacağınız üzere Skyrim oyunuyla karşınızdayım. Bir seri falan yapmayacağız. Birkaç gün önce bir arkadaşımla muhabbet etmiştik bununla alakalı. Yani 10. yıl sürümü alınır mı, alınmaz mı? Neler yeni, neler eski, bununla alakalı ufak bir tartışmamız oldu ama çok fazla işin içine girmedim açıkçası. Yani yeni sürümünü çok incelemedim. Ama forum sitelerinden baktığım kadarıyla birkaç tane yeni görev, işte birkaç tane silah, zırh ve büyü, onlarla alakalı yenilikler varmış. Alınır mı alınmaz mı tartışması tamamen farklı bir tartışma konusu. Legendary Edition versiyonundan sonra ilk Special Edition çıktığında yine benzer tartışmalar olmuştu. Hatta hala Legendary Edition'ı elinde olanlar var ve Special Edition'ı almama taraftarı olanlar var. Ki bununla alakalı Can Sungur sanırım Special Edition çıktığı dönemlerde 2016 idi yanlış hatırlamıyorsam, alınır mı alınmaz mı tartışmalarıyla bir 8-9 bölümlük bir modlama videosu çekmişti. Yani modlarla biz zaten Legendary Edition'ı kat kat daha üst seviyelere getirdik. Tekrar Special Edition'a neden para verelim düşüncesi vardı insanlarda ki haklı bir düşünceydi. Yalnız Bedhesta şöyle bir şey yaptı. Special Edition'dan sonra bütün güncellemeleri çıkarttı. Legendary Edition'a destek vermeyi kesti. Bunu artık hepiniz biliyorsunuz. 10. yıl sürümünde neler yeni? Açıkçası ben çok bir fark görmedim. 10. yıl sürümü bende de şu an mevcut ama yani aman aman bir fark ben çok hissetmedim, açık konuşayım. Yeni birkaç tane silah, zırh ve görevlerin dışında çok aman aman bir şey yok. Oyun aynı oyun. Alınır mı, alınmaz mı? Yani çok farklı bir tartışma konusu. Yani modlarla zaten istediğimiz, yani yüzlerce silah zırh zaten ekledik. Yıllardır oynadık, ekledik. Artık bu oyunun modlama profesyoneli olmayan çok nadir insan kaldı. Sanırım bunlardan bir tanesi de Pintipanda, sevgili Tuna. O da 10. yılını yakında dolduracak herhalde Skyrim'de. Bir süredir de onun videoları gelmiyor yalnız Skyrim'le alakalı. Yani dediğim gibi çok ben fazla aman aman bir fark görmedim. Birkaç tane yeni görev. Bilmiyorum, belki de bana denk gelmedi. Birkaç tane yeni silah, zırh ve büyü dışında çok aman aman bir şey ben denk gelmedim. Alınır mı? Şahsi görüşüm alınmaz. Örneğin yeni büyülerden bir tanesini tesadüf nasıl bir şeymiş?
Böyle farklı bir büyü geldi. Bu ne işe yarıyor açıkçası bir bakayım. 15 saniye boyunca tamam görünmez olacağız. Break spell attack. Activation object attacking break spell. 15 seconds vision. Yani görüş açısıyla alakalı da bir özelliği olan bir büyü verdi mesela. Örneğin şu an elime geçen büyülerden bir tanesi. Yine bir tane daha var. Bu da yine sanırım görünmezlikle alakalı bir şey. Yani çok aman aman bir fark yok. Şimdi açıkçası arkadaşlar yani o oyunu seven arkadaş zaten alır. Ne yaparsak yapalım oyunu seven arkadaşlar zaten en güncel halini almak ister. Olmuşken en iyisi olsun der. Ama yani ben dediğim gibi çok aman aman bir fark görmedim. Şahsi görüşüm çok alınabilecek bir şey değil. Çünkü zaten az önce de dediğim gibi yıllarca modlarla biz yüzlerce silah, hatta DLC boyutunda mod ekleyerek yeni görevler, yeni itemler, yeni NPC'ler zaten ekleyebildik. Grafiği aldık. 4K seviyesine kadar çıkaranlar var. Tabii grafik kartı falan yeten insanlar. Yani şu an karakter görselliği mesela yine modlarla yapılan bir şey. Orijinal sürümünde bile hala karakter görselliğini bu şekilde netleştiremediler. Yani bu bence Bethesda'nın bir dezavantajı. 10. yıla özel bir şey yapıyorsanız bu şekilde bir gençleştirme gibi daha güzel, net görüntü verebilecek bir şeyler yapılabilirdi. Yine mesela karakterlerin, çocukların o klonlanmış halini, çocukların nasıl orijinal sürümünde nasıl olduğunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Birbirinin kopyası. Hiçbir farkı yok çocukların yüzüne baktığınız zaman hiçbir farkı yoktu. En azından biraz daha eline yüzüne bakılır bir hale getirilebilirdi. Yani örneğin
Let me guess. Someone stole your sweet.
mesela yine muhafızlar, şehirlerdeki muhafızlar, bu söylediklerim en ufak şeyler. Yani çok aman aman bir şeyler değil. Hadi yani grafiğe fazla dokunmuyorsunuz ama en azından ufak tefek tatlar veren şeyler yapılabilirdi oyuna. Bir balıkçılık modu, balıkçılıkla ilgili bazı yenilikler gelmiş. Balıkçılık zaten modla yapılabiliyordu. Bununla alakalı Nexus'ta da vardı bazı modlar. Farklı sitelerde de vardı. Onun dışında hayatta kalma modu geldi. Kaç yıl, 10. yıldan da öncesinde gelmişti zaten de.
Yani hayatta kalma modunda zaten yine birkaç tane modu birleştirerek yapabiliyorduk. Ben çok oynamadım ama vardı bununla ilgili de modlar. Yani açık konuşmak gerekirse yine söylüyorum. Tercih tabii ki sizindir. Ama 10. yıl çok fazla bir ekstrası olan bir şey olmadığını düşünüyorum. Tabii bunu net söyleyebilmek için oyunu baştan sona yeniden oynamak gerekiyor. Yeni özellikleriyle oynamak gerekiyor. Hatta gerekirse hiç mod kurmadan oynamak gerekiyor ki artık onu yapar mıyız tartışılır. Ki şu an YouTube'da sanırım seriler başladı. Birkaç kişi sıfırdan oynamaya başladı. Ben seri yapar mıyım? Açıkçası çok düşünmüyorum ama tabii arkadaşlar yorumlarda belirtirse sıfırdan yeni bir seriye başlarız. Kendimizi yormayacak, kendimizi çok kastırmayacak şekilde hayatta kalma modunu da deneriz. Arkadaşlar bu biraz eleştiri, biraz öneri mahiyetinde bir videoydu. Yani umarım bu sürümü almak isteyenler zaten şimdiye kadar almıştır. Onlara lafım yok. Bundan sonra almayı düşünenler için de bir video yapmaya çalıştım. Dediğim gibi bu videonun oluşum amacı, oluşum süreci daha doğrusu bir iki arkadaşımla birkaç gün önceki bir tartışmamızdan kaynaklı oldu. Kendi fikirlerimi belirtmek istedim. Herkesin fikrine de saygımız vardır. Almak isteyen illaki alır oynar. Umarım işinize de yarayacak bir anlatım olmuştur. Eğer ki oyunun serisini isterseniz arkadaşlar bir şekilde sıfırdan başlar, devamını getiririz. Orijinal sürüm 10. yıl sürümü en son sürüm elimde mevcut. Eğer devamını isterseniz yaparız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.